Tarih kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar birbirinden özel 15 adet soruyla karşınızdayım. Sorulara geçmeden önce emeğime karşılık videoyu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. O halde hazırsak başlıyoruz. Birinci soru. Soruları önce kendiniz çözün, daha sonra benim çözümümü izleyin. Yukarıdaki savaşlardan hangileri iki Türk İslam Devleti arasında yapılmıştır diyor. Bak hocam. İki Türk İslam Devleti dediğine göre Dandanakan Savaşı Gazneliler ile Selçuklular arasında olmuştu hatırlarsanız. Büyük Selçuklu Devleti resmen kurulurken Gazneliler yıkılma sürecine girmişti. İki Türk İslam Devleti arasında olmuştur. Doğru. Yassı Çemen Savaşı Harzemşahlar ile Anadolu Selçuklu Devleti arasında olmuştur. Yine iki Türk İslam Devleti arasında yaşanmıştır. Doğru. Köse Savaşı ise 1243 yılında Anadolu Selçuklu Devleti ile Moğollar arasında olmuştur. Bu yüzden 3. öncül kesinlikle yanlış. Sorumuzun cevabı 1 ve 2 Ceyhan olacaktı. İkinci soruyla devam ediyoruz. Bazı özellikleri veren Türk Beyliği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Adana ve çevresinde Memlüklere bağlı olarak kurulan bir Türk beyliğidir diyor. Direkt cevabımız çıktı aslında Adana deyince arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sırasında Osmanlı Devleti ile beraber hareket etmiştir. Osmanlı Devleti'ne bağlı bir beylik olarak varlıklarını 1608 yılına kadar sürdürdüler. Yani arkadaşlar gönüllü olarak Osmanlı'ya katılan son beylik hangisidir? Tabii ki Ramazanoğulları'dır. Adana ve çevresinde kurulan, Memlüklere bağlı yaşayan hangi beyliktir? Ramazanoğulları arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Menteşeoğulları Muğla'da kurulmuştur. Muğla'da. Candaroğulları Kastamonu, Sinop, Dulkadiroğulları Maraş, Eretna Devleti ise Sivas ve çevresinde kurulmuştur. Bunları da bilelim. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıda verilen devletlerden hangisi Haçlı Seferleri sırasında kurulan devletlerden biri değildir diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz Haçlar Anadolu'ya gelip birçok devletler kurmuştur. İznik Rum İmparatorluğu kuruldu. Trabzon Rum İmparatorluğu kuruldu. İstanbul'da bir Latin Krallığı kuruldu arkadaşlar. Kudüs Haçlıların eline geçmişti. Fakat Helen Krallığı Haçlı Seferleri sırasında değil, daha önce yani arkadaşlar İskender İmparatorluğu zamanında kurulmuştur. O yüzden sorumuzun cevabı Edirne olacaktı.
Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Anadolu'da sosyoekonomik nedenlerle Türkiye Selçuklu döneminde çıkan isyan aşağıda hangisidir diyor. Baba İshak isyanıdır arkadaşlar. Hatta devleti zayıflatmış ve yıkıma sürüklemiştir. Baba Zünnun isyanı, Bozoklu Celal, Kalender Çelebi, bu isyanları da şöyle görelim. Arkadaşlar biliyorsunuz Kanuni Sultan Süleyman dönemi isyanları Bek diye kodluyoruz. Baba Zünnun isyanı, Ahmet Paşa isyanı, Canberdi Gazali isyanı, Kalenderoğlu isyanı. Öyle değil mi? Baba Zünnun Kanuni döneminde çıkmış bir isyandır. Bozoklu Celal isyanı ise arkadaşlar ilk defa ne zaman çıkacak? Yavuz Sultan Selim zamanında ortaya çıkmıştır. Kalender Çelebi isyanı yine Kanuni zamanında çıkmış bir isyandır. Patrona Halil isyanı ise Lale devrine son veren, 3. Ahmet'i tahttan indiren bir isyandır. Bunları da unutmayalım. Sorumuzun cevabı Adana olacaktı. 5. soruyla devam ediyoruz. Anadolu'yu ele geçirmek için Bizans'la yapılan savaşlar aşağıdaki hangi seçenekte sırasıyla doğru eşleştirilmiştir diyor arkadaşlar. Bizans'la yapılacak ve sırasıyla. Bakalım. Katvan Savaşı Karahitaylar ile yapılmıştır. Bizans'la değil. O yüzden A şıkkı direkt gitti. Malazgirt Savaşı 1071 yılında yapılmıştır Bizans'la. Miryokefalon Savaşı 1176 yılında yapıldı. Köse Dağı Savaşı 1243 yılında yapıldı. Fakat Malazgirt ve Miryokefalon Bizans'la yapılırken Köse Dağı Moğollarla yapılmıştır arkadaşlar. Bu da gitti. Dandanakan Savaşı 1040 Dandanakan Savaşı'nı Selçuklular ile Gazneliler arasında yapılmıştır. Bizans'la değil, gitti. Malazgirt Savaşı Bizans'la yapılmıştır 1071 yılında. Bakalım. Katvan Savaşı Karahitaylar yapıldı. O yüzden bu da gitti, Bizans'la değil. Pasinler Savaşı 1048 keşif amaçlı yapılan bir savaştır arkadaşlar. Büyük Selçuklu Devleti Anadolu bizim için uygun bir yer mi diyerek keşif amaçlı yaptığı savaşa biz Pasinler Savaşı diyoruz. Bizans yapıldı. Ve akabinde 1071 Malazgirt Savaşı yapıldı Bizans ile. Ve arkadaşlar 1176 yılında yine Bizans ile Miryokefalon Savaşı yapılıyor. Böylece Bizans yapılan sırasıyla yapılan savaşlar Edirne şıkkıydı. Sorumuzun cevabı Edirne. 6. soruyla devam ediyoruz.
Aşağıdaki Türk İslam devlet ya da beyliklerinden hangisinin Haçlarla herhangi bir mücadelesi olmamıştır diyor. Arkadaşlar Haçlarla hangisi mücadele etmemiştir? Türkiye Selçuklu Devleti Haçlarla en çok mücadele eden devlettir. Harzemşahlar herhangi bir mücadelede bulunmamıştır arkadaşlar. Büyük Selçuklu Devleti, Danişmentler ve Selahaddin Eyyubi'nin kurmuş olduğu Eyyubi Devleti Haçlarla mücadele etmiştir. Fakat arkadaşlar Harzemşahların herhangi bir mücadelesi olmamıştır. Sorumuzun cevabı Bursa olacaktı. 7. soruyla devam ediyoruz. Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılışından sonra Anadolu'da kurulan beyliklerden hangisi Batı Anadolu Beyliği diye nitelendirilemez? Bakın Batı Anadolu Beyliği. Ne zaman hocam? Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılışından sonra. Saruhanoğulları Manisa'da kurulmuştur. Germiyanoğulları Kütahya'da kurulmuştur. Aydınoğulları Aydın'da kurulmuştur. Menteşeoğulları Muğla'da kurulmuştur. Fakat Candaroğulları Kastamonu'da kurulmuştur. Kastamonu Batı Anadolu Beyliği değildir. Sorumuzun cevabı Denizli olacaktı. 8. soruyla devam ediyoruz. Türkiye Selçuklu Devleti'ne ait araştırma yapmak isteyen bilim insanlarının aşağıda verilen şeylerden hangisinde yeterli bilgilere ulaşması söz konusu olamaz? Şimdi hocam, Anadolu Selçuklu Devleti'nin hangi güzergahlara hakim olduğu söylenemez. Konya biliyorsunuz Selçukluların başkenti. Sivas'a, Tokat'a, Antalya bölgelerine hakim olduk. Bilim insanları bu bölgelerle ilgili bilgilere sahiptir. Fakat Bursa Bizans'ın elindedir. Anadolu Selçuklu'nun eline geçmemiştir. Peki biz Bursa'ya ne zaman hakim olacağız? Tabii ki Orhan Bey zamanında arkadaşlar. Orhan Bey dediğimiz Osmanlı Devleti'nin ikinci hükümdarı Orhan Bey zamanında Bursa'ya hakim olacağız. Sorumuzun cevabı Edirne olacaktı. 9. soruyla devam ediyoruz. Türkiye Selçuklularının faaliyetlerinden hangi yerini İpek Yolu'nun kuzey denetimini ele geçirmek amacıyla yaptıkları savunulabilir? İpek Yolu'nun kuzey denetimini ele geçirmek. Bakalım. Kırım ve Sudak seferlerinin düzenlemeleri. Kırım ve Sudak dediğimiz Karadeniz'in kuzey kısmı. Yani arkadaşlar İpek Yolu'nun bir kolu Kırım'a kadar uzanmıyor mu? Çin'den başlayıp Kırım'a kadar. Evet, bir kesinlikle doğru. Birin olmadığı şıkları elersek gitti. Alanya Kalesi'ne geçirmeleri. Akdeniz'le alakalı kardeşim bu. İpek yoluyla herhangi bir bağlantısı yok. İki nolu şıkları elersek Direkt cevabımız çıkıyor. Harzemşahlarla Yassıçemen Savaşı'nı yapmaları ne alaka İpek yoluyla Yassıçemen Savaşı? Sorumuzun cevabı Adana olacaktı. 10. soruyla devam ediyoruz. 13. yüzyılda Türkiye Selçuklu Devleti'nin son dönemlerinde Anadolu'da insanları engin hoşgörü anlayışıyla etkilemiştir. Şiirlerini Arapça ve Farsçanın revaçta olduğu bu dönemde arı bir Türkçe ile yazmıştır. Birli bir tarikat kurmasa da fikirleri insanlar arasında kısa sürede yayıldı. Bahsi geçen Türk mutasavvıfı aşağıdakilerin hangisidir diyor. Arkadaşlar tarikat kurmasa da dediğine göre Hacı Bektaş Veli Bektaşi tarikatını kurmuştur gitti. Muhittin Arabi vahdeti vücut felsefesini savunmuştur arkadaşlar. Parçada bahsedilen kişi o değildir. Nasrettin Hoca değil. Hacı Bayram Veli değil. Parçada bahsedilen arkadaşlar Yunus Emre'dir. O yüzden sorumuzun cevabı Deniz olacaktı. 11. soruyla devam ediyoruz. Yukarıdakilerin hangileri Türkiye Selçuklularının İran kültüründen etkilendiklerine kanıt olarak gösterilebilir? İran kültüründen etkilendiklerine bak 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 bak. Resmi dili olarak Farsçanın kullanılması kesinlikle. Hocam Farsça dediğimiz İran'ın resmi dilidir. Öyle değil mi? O zaman bir kesinlikle var. Bir numaralı şıkları eledik. 2. Sinop ve Alanya'da tersanelerin kurulması. Allah aşkına hocam ne alakası var? Tersane ile İran kültürünün ne alakası var? 2 nolu şıkları ben elerim, çatır çutur elerim. 3. Hükümdarın Keyhüsrev, Keykubat ve Keykavus gibi ünvanları kullanmaları. Kardeşim biz bu ünvanları hangi kültürden esinlenerek kullandık? Tabii ki İran kültüründen etkilendiğimizi gösterir. Bu ünvanlar bizim İran kültüründen, Fars kültüründen etkilendiğimizi gösterir. O yüzden sorumuzun cevabı 1 ve 3 olacaktı. 12. soruyla devam ediyoruz. Haçlı Seferleri hakkındaki bazı bilgiler şunlardır. Bu bilgilerden hangisi yanlıştır diyor hocam. Amacına ulaşan tek sefer 1. Haç Seferi'dir, doğru. Biliyorsunuz Haçlılar Türkleri Anadolu'dan atmak, İslamiyet'i ortadan kaldırmak için Papa'nın çağrısıyla, Bizans'ın davetiyle ne yaptı arkadaşlar? Anadolu'ya seferler düzenlendi. Başarılı olan tek sefer 1. Haçlı Seferi'dir. Hatta biz başkenti İznik'ten Konya'ya taşıdık. 1. Haçlı Seferi'nde görev alan Anadolu Selçuklu Devleti hükümdarı 1. Kılıç Arslan'dır. Bunu da unutmayın. Haçları Anadolu'da karşılayan Türk İslam hükümdarı Alparslan diyor. No. Daha yeni söyledim. Alparslan değildir arkadaşlar. Kim karşılamıştır? 1.
Kılıç Arslan. Evet, birinci Haç Seferi, birinci Kılıç Arslan. O yüzden yanlış olan şık direkt belli oldu. Bursa. Biz yine devam edelim. Türkiye Selçukluların kuruluş süreci bu seferlerden dolayı uzamıştır. Kesinlikle. Kesinlikle. Biz seferlerle uğraşmaktan kuruluş sürecimiz geç tamamlandı. Üçüncü Haç Seferi Kudüs'ü Müslümanlardan geri almak için yapılmıştır. Bunu yapan da kimdir arkadaşlar? Selahaddin Eyyubi. Selahaddin Eyyubi'dir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Bu da doğru. Haçlı seferleri Türklerin batı yönündeki ilerleyişini bir süre aksatmış, durdurmuştur. Doğru. Biz mücadele etmekten batıya sefer düzenleyemiyoruz. Sorumuzun cevabı Bursa olacaktı hocam. 13. soruyla devam ediyoruz. Anadolu'da kurulan ilk Türk devletlerine ait bazı mimari eserleri şunlardır. Yukarıdaki eserler aşağıdaki hangisinde ilgili oldukları devletlerle doğru eşleştirilmiştir diyor. Yağıbasan Medresesi Anadolu'da açılan Anadolu'daki ilk medresedir arkadaşlar. Anadolu'da açılan ilk medresedir. Lütfen bunu unutmayın. Yağıbasan Medresesi açan kimdir? Tabii ki Danişmentlerdir arkadaşlar. O yüzden direkt Bursa, Ceyhan ve Deniz ışıkları kafadan gitti. Mama Hatun Türbesi, Üç Kümbetler, Tepsi Minare Saltuklulara aittir. Saltuklular. Hatuniye Medresesi ise arkadaşlar Artuklulara aittir. O zaman bakıyoruz. Saltuklar Mama Hatun Türbesi, Hatuniye ise Artuklulara ait. Cevabımız Adana olacaktı. 14. soruyla devam ediyoruz. 1092 yılında Türkiye Selçuklu tahtına geçen 1. Kılıç Arslan, babası Süleyman Şah'ın ölümüyle fetret dönemine girmiş olan devleti kısa sürede toparlamış ancak çok geçmeden devlet yeniden dağılma tehlikesi geçirmiştir. Evet, devlet yeniden dağılma tehlikesi geçirmiş diyor arkadaşlar. Türkiye Selçuklarının 1. Kılıç Arslan döneminde dağılma tehlikesi yaşamasında durumların hangilerinin etkili olduğu savunulamaz. Büyük Selçuklularda taht kavgalarının yaşanması. Ne alakası var Büyük Selçuklulardaki taht kavgasıyla Anadolu Selçuklu Devleti arasındaki ilişki ne alaka kardeşim ya? He? Büyük Selçuklu taht kavgası yaşanıyorsa bu Türkiye Selçukluların işine gelir. Öyle değil mi? Bu ikisi farklı devletler bir kere. Bunları biliyorsunuz zaten. O yüzden bir kesinlikle savunulamaz. Birin olmadığı şıkları eledim.
2. Haçlı Sefer'in başlaması. Haçlar ile arkadaşlar biliyorsunuz birinci Haç Seferi'ni biz kaybettik. Birinci Haç Seferi'ni kaybedince ne oldu? Anadolu yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya geldi. Değil mi? Türkiye Selçuklu Devleti yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya geldi. O yüzden 2 kesinlikle bizim için doğru, savunulur. Çakabeyli'nin yıkılması. Çakabeyli'nin yıkılmasıyla Allah aşkına Türkiye Selçukluları niye dağılma tehlikesi yaşasın ki? O yüzden hangisi savunulamaz? 1 ve 3 olacaktı. Sorumuzun cevabı Denizli hocam. Ve geliyoruz son, son, son sorumuza. Yıldızlı bir soru. Bakalım kimler doğru cevap verecek? Mutlaka yorumlar kısmına belirtin. Avrupalıların Haç Seferi sırasında aşağıdaki bilim insanlarından hangilerinin eserlerini Avrupa dillerine çevirmeleri Avrupa'nın skolastik kültüründen kurtulmalarına katkı sağlamıştır diyor. Bak, hangilerinin eserlerini Avrupa dillerine çevirmeleri ve böylece skolastik düşünceden kurtulmalarını sağlamıştır. Tabii ki hocam bizim elimizdeki en büyük iki bilim insanı Farabi ve İbn Sina'dır arkadaşlar. Biliyorsunuz Farabi Muallim-i Sani olarak geçer. Ne olarak geçiyormuş? Muallimi Sani, yani dünyadaki ikinci öğretmen olarak geçer. Birinci öğretmen Aristo, ikinci öğretmen ise Farabi'dir. İbn Sina önemli bir tıp alimidir arkadaşlar. Hatta İbn Sina'nın kitapları El Kanun Fit Tıp adlı eseri Avrupa'daki fakültelerde, üniversitelerde ders kitabı olarak okutulmuştur. Ne kadar gurur verici bir şey. Evet, sorumuzun cevabı ne olacaktı? Adana. Arkadaşlar emeğime karşılık videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Videoları arkadaşlarınıza WhatsApp aracılığıyla tanıtırsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.